Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Cronus Zen kullanıcıları nasıl kablosuz olarak Zen'e bağlantı kurabilir bunu gösteriyor olacağım. PS5 konsol üzerinde gösteriyor olacağım. Xbox konsolda da benzer şekilde işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bugün PS5'imizi çalıştırıyoruz. Bugünkü videomda PS5 üstünden gidiyorum. Yalnız PlayStation 4'te de Xbox'ta da tekrar ediyorum aynı sistemi kullanmak mümkün. Biliyorsunuz ki yeni nesil makro atama ve ayrıca oyun konsollardaki aksesuarları nedir bunlar? Oyun denetleyicileri, klavye, mouse gibi ekipmanları çapraz platformlarda kullanma desteği, ayrıca dönüştürme, convert etme gibi desteği olan gerçekten çok harikulade bir cihaz Cronus Zen. Biliyorsunuz ki de ayrıca bilmiyorsanız da <laughs> öğrenmiş olacağız şimdi. Cronus Zen'i PlayStation 5 konsolda kullanmak için bir adet emülatör kol takmanız gerekiyor. Sol portundan ya da Zen Dongle kullanmanız gerekiyor. PS5'in üreticileri bu gibi cihazların çok fazla kullanılmaması için DualSense'e yapmış olduğu yazılım güncellemeleriyle bunların önüne geçmeye çalışıyor ama ne kadar bunu yapsa da sonuçta tabanı belli. Tabanı belli olan bir şey göre de bu görmüş olduğunuz ürün üretildi. Ne kadar değişiklik yapsalar da bir şekilde işte emülatör, kol ve dongle gibi cihazlarla kullanımı devam ediyor ve edecek. Bugünkü videomuzda kablo derdinden kurtulmaktan bahsedeceğim. Cronusmax Plus'ta da kablosuz bağlantı yapabiliyorsunuz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çok ciddi giriş gecikmesi yaşayabiliyorsunuz ama Cronus Zen'de bu kadar bir giriş gecikmesi yok. Biraz daha iyi. Aslında bayağı bir iyi. Çok fazla sizi üzmüyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi Zen'imiz PS5 konsolumuza ön portundan bağlı. Sol taraftan emülatör kolumuz bağlı ve Zen'in gerekli ayarları bilgisayardan yapılmış olacak. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz mavi tuşa basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra logomuzun ışıkları mavi yanıp sönmeye başlıyor. Şimdi denetleyiciden yapmış olduğum tuş kombinasyonunu yapacağız. Share tuşu, paylaşım tuşu ve PS tuşuna basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ışığım sabit yandı ve eşleşme gerçekleşti. PlayStation 5 DualSense denetleyicisini bu şekilde kablosuz olarak bağlayabildim. Peki kontrolleri gerçekleştirebiliyor muyum? Bir test edelim isterseniz. Zen üzerinden hemen Warzone Script paneline giriş yapıyorum. Warzone paneline giriş yaptıktan sonra denetleyicimizden gerekli tuş kombinasyonlarını gerçekleştiriyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi hemen mod paneline giriş yapabildim ve buradan ayarlarımı gerçekleştirebiliyorum. Anti-recall'lerime kadar tüm ayarlarımı ayarlayabiliyorum. Bu sayede Cronus Zen'i kablosuz olarak kullanabildim. Bu da bizim daha başarılı bir şekilde hareket edebilmemizi sağlıyor ve gerçekten kablosuz bağlantısı, Bluetooth bağlantısı başarılı. Peki PlayStation 4 kolu bağlayabiliyor muyuz? Bir de onu test edelim isterseniz. Evet, şimdi PlayStation 4 kolumuza geçtik. DualShock'umuza geçtik. PlayStation 5'i ve Xbox'ın Series X konsolunu PS4 denetleyicisiyle oynuyorum. Ne DualSense'i kullanıyorum ne de Xbox'ın denetleyicisini şu an için kullanıyorum. Benim favori denetleyicim bu. Kontrol eklemde takılı. El kaydırmıyor. Oldukça güzel ve turbo botlu back butonda altta. Buraya işte nedir? Eğilme. Buraya da zıplama ya da farklı bir komutları atayarak bu şekilde kullanabiliyorum. Peki bu görmüş olduğunuz denetleyiciyi PlayStation 5'te 120 FPS oyunlarda oynatabiliyor muyum, oynayabiliyor muyum ya da Xbox'ta nasıl oynayabiliyorum? İşte Cronus Zen sayesinde ben Zen'in sadece dönüştürme özelliğini kullanıyorum. Bakalım Bluetooth'la bunu da bağlayabileceğiz mi? Tekrar komut tuşuna basıyorum. Sinyal geliyor. Share ve PS tuşuna basılı tutuyorum. Evet, bağlantıyı sağladık. Peki bunu size göstermeliyim. Hemen şu şekilde kullanabiliyoruz. Rainbow Six Siege açık. Oyun sürümüne geldiğimde PS5 sürümünün açık olduğunu görüyorum. Ve giriş yaptığımda da bağlantımın kopmayacağını ve herhangi bir uyarı vermeyeceğini gözlemleyeceğiz. Kolda neden ışık yanmıyor diye soranlar olabilir. Back buton taktığım için ışık yanmıyor. Back buton çıkarttığımda ışık yanıyor. Bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Cronus Zen'in kablosuz Bluetooth'la bağlanma özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Ek olarak Bluetooth'lu kulaklıklarınız varsa bazı modellerde onun da desteğini sağlıyor. Bu cihazımız PlayStation 5'te Bluetooth eşleşmesine izin verilmeyen Sony lisanssız kulaklıkların bazılarında, yani hepsinde değil, direkt aynı bu şekilde Bluetooth'la bağlanabiliyor ve ses aktarabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 120 FPS PS5 sürümlü bir oyunda PlayStation 4'ün back butonlu setup'ıyla oyun oynayabiliyorum ve bağlantı sağlayabiliyorum. Cronus Zen bunun gibi birçok özelliğe sahip. Aynı şekilde DualSense'i de bu şekilde kullanabildim. Bugünkü videomdan söyleyeceklerim, göstereceklerim ve anlatacaklarım bu kadar sevgili dostlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.